Aha, yani ben aracımla oradan geldim. Ya şu anda
Biz yarım saat falan oldu göreli. Bir saat beri itfaiye bekleniyor burada. Cehennemin dibine gelirse. Dediği zamandan beri gelsek söndüreceğiz.
yangın nasıl çıktı abi?
Aşağıda kaptaş yapıyordum. Duman çıkıyordu buraya. Baktım. Geldim oraya. Oo, yükselmiş.
Çocuklar oynarken mi acaba?
Bilmiyorum, görmedim ben. Aşağıda kaptaşımız var bizim. Orada kaptaş yapıyorduk.
Çek baba. Tamam.
Kazmayla geldim ama başaramadım. Suratım muratım dağladı. İşte.
Buraya aşağıda değil mi? Bombay Deresi'nden sağdan gireceksin de.
Bombay. Ha.
Ereğli ufacık yer ya. Bir yerde duman tutarken görünecek bir yer Ereğli ya.